Sayın Eskişehirspor Kulübü Başkanı Ulaş Entok Bey ve değerli yönetim kurulu üyeleri, değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinize hoş geldiniz diyor. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle 3 gündür Bursa'mızda ve ülkemizde maalesef orman yangınları hepimizin canını sıkmakta ve moralini bozmaktadır. Yangınlarda kaybettiğimiz itfaiye eri kahramanlarımıza ve vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diliyorum. Yangın nedeniyle evinden barkından olan ve zarar gören vatandaşlarımıza da geçmiş olsun diyorum. Özellikle Bursa'daki yangınlarda söndürme ve lojistik yardım çalışmalarında aktif olarak bulunan tüm taraftarlarımıza ve vatandaşlarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Hayat devam ediyor ve hepimizin farklı farklı sorumlulukları var. Bugün değerli misafirim Ulaş Bey ve yönetim kurulundaki arkadaşlarıyla birlikte geçen yıl ait oldukları yere dönme yolunda başarılı olarak güzel bir hikaye yazdılar. Tıpkı Bursaspor gibi onlar da Eskişehir'de güzel bir hava yakalayarak ciddi taraftar sayılarına ulaşarak ülke gündeminde ses getirdiler. Bugün bir araya gelme amacımız bu iki köklü tarihe sahip güzide camialarımızın başkanları olarak 16 Ağustos Cumartesi akşamı sezon öncesi hazırlık maçı ile dostluğumuzu perçinlemek ve Süper Lig yolculuğunda benzer hikayeleri yazan iki komşu şehir takımını Atatürk Spor Kompleksi Matlı Stadyumunda bir araya getirmektir. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum ki 16 Ağustos'taki bu dostluk maçından kulübümüze kalacak olan kazancın tamamı bu yangın afetlerinden zarar gören bölgelerin yeniden ağaçlandırılması için taraftar grubumuz Teksas'ın başlattığı organizasyonda kullanılacaktır. Son olarak Eskişehirspor'un değerli başkanı ve yöneticilerine bu güzel ve anlamlı davetimize icabet ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Her iki takımın taraftarlarının da birkaç gün içerisinde çıkaracağımız biletleri tüketeceğine inancımız tamdır. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize saygılar sunuyor, teşekkür ediyorum, sağ olun, var olun diyorum. Sözü de Ulaş Bey'e bırakıyorum. Buyurun başkanım.
Değerli Enes Başkanım, Bursaspor'un çok değerli yöneticileri, basın mensupları ve ekranları başında bizi izleyen herkesi ben de şahsım ve camiamız adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Başkanımızın da bahsettiği gibi son günlerde ülkemizin birçok noktasında, özellikle Eskişehir, Bursa başta olmak üzere yangın felaketiyle karşı karşıyayız. Buradan kaybettiğimiz tüm şehitlerimize, vatandaşlarımıza Eskişehir'de ve Bursa'da başta olmak üzere herkese, tüm ülkemize başsağlığı diliyorum ve bu felaketlerin en kısa zamanda önünün alınmasını diliyorum. Evet, başkanımızın da söylediği gibi Anadolu için çok önemli iki tane futbol takımı. Aslına baktığımızda futbol takımından da daha fazlası iki tane şehrin efsane takımları, taraftarıyla, tarihleriyle, başarılarıyla Türk futboluna damga vurmuş ve Anadolu ateşini yakmış iki tane ezeli rakip ama ebedi dost camianın bir araya gelmesiyle bugün bu vesileyle bir araya geldik. Ben öncelikle tabii ki nazik davetleri için Bursaspor camiasına çok teşekkür ediyorum. Bu özel ve anlamlı mücadele için ben de tüm taraftarımızı, camiamızı, Bursa'da bizi misafir edecek olan Bursaspor'a ve Bursaspor yönetimine bizleri misafirperverlikleri için teşekkür ediyorum ve tüm taraftarımızı da 16 Ağustos'ta oynayacağımız Bursaspor maçına davet ediyorum. Kendilerine de tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, her şeyi çok açık net söyledik galiba. Soru yok. Mehmet Ali Bey hemen, evet. Buyurun.
Mehmet Ali Ekmekçi, A Gazete. Sevgili Başkan, bu maç fikri nasıl doğdu? Nasıl gelişti? Biraz öğrenebilir miyim?
Yani şöyle etrafımıza bakarsak zaten en büyük yangınlar maalesef Eskişehir ve Bursa'da oluştu. Şimdi hem tarihimiz gerçekten demin başkanımın da dediği gibi birbirine çok benziyor. Maalesef bugünlerde özellikle ormanlar açısından kaderimiz de çok benzer. Sezona bir ay, bir hafta kala bir hazırlık maçı fikri yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla, futbol şube sorumlularımızla birlikte vardı. Taraftarımızın da böyle bir isteği ve beklentisi vardı. O noktada sağ olsun başkanımızla iletişime geçtik. Zaten coğrafi olarak da çok yakınız birbirimize. Böyle bir teklifte bulunduk. Onlar da nezaket gösterdiler. Yönetici arkadaşlarıyla birlikte teşrif buyurdular. Çok da güzel oldu. İnşallah bu diriliş ateşi diyeyim ben. İki şehirde de şu an yanmakta ve bu inşallah ara vermeden, zaman kaybetmeden iki takım da ait olduğu yere dönerler. Hikayelerin benzerliği bunda vesile oldu diyebilirim.
Rövanşı Eskişehir'de olacak mı başkanım? Devre arasında.
Rövanşı biz 1'de, onlar 2'de olduğu zaman inşallah. <laughs> Rövanşı o zaman yapmamız daha anlamlı olur. Şimdiden sözünü verelim o zaman.
Tabii. Estağfurullah. Yok mu başka sorumuz?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Forma takdimini
Formayı evet inşallah. Şöyle yeni sezon formalarımız bizim.
Evet başkanım, buraya koy. Başkanım.
Ben de formayı abi ilk defa şey yaptım. Güzelmiş gerçekten.
Çok çok güzel, çok güzel var.
<laughs>
Bir de ön tarafını şey yapalım isterseniz başkanım, şöyle ikimiz de.
Şunu.
Yok, birlikte yapalım istersen başkanım şöyle.